Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Şu anda Türkiye'den epey uzakta bir yerdeyiz. Çünkü şu anda Los Angeles'ın Long Beach sahilindeyim. CES için geldik. Gelmeden önce bir Los Angeles'a uğramıştık ve özellikle şu an Türkiye'de kışken burada kışlar bile güneşli olduğundan dolayı dedim bu elimdeki kulaklığı burada incelemek lazım. Philips'in TA600 serisi olarak geçen bu kulaklık özellikle geçtiğimiz sene başında benim Barcelona'da tanıttığım güneş enerjisiyle şarj olabilen kulaklık modeli olduğunu söyleyeyim. Şimdi detaylarına gireceğim ama şöyle taktığımda tasarımı tam olarak böyle görünüyor. Şimdi tam iyi, hava kapalıydı, güneş de çıktı, anlatmak için güzel oldu. Kırmızı siyah detayları olan plastik. Şurası birazcık daha sert yapılı bir kulaklık. Niye? Çünkü bu kulaklıkta diğer hiçbir kulaklıkta olmayan power foil dedikleri bir teknoloji var. O da şurası tamamen bir bildiğiniz gibi aslında güneş enerjisi çalışan panel yapıda. Yani biraz daha esnek bir panel bulunuyor ve üzerinde de power foil yazdığını görüyorsunuz. Ve güneşli ortamda ya da işte kampa gittiğinizde dışarıdayken siz bu kulaklığı taktığınızda aynı zamanda şarj oluyor. Yani buraya bir ışık birimi denk geldiği anda kulaklık şarj etmeye devam ediyor. Bu arada hep güneş enerjisi diyorum ama aslında ışık enerjisi demek daha doğru. Yani evinizdeki bir ışık, işte stüdyo ışığı, yani herhangi bir ışıktan enerjiyi çevirerek kendisine depoluyor. Ve bu sayede aslında benim düşünceme göre sonsuz kullanımlı, bataryası bitmeyen bir kulaklık. Niye? Çünkü bu kulaklık tam şarj olduktan sonra 80 saate kadar bir kullanım ömrü bizlere sağlıyor. Siz sonuçta şu anda dinlerken de bu güzel güneşte şarj olduğunu da düşünürsek bitmiyor. Böyle düşündüğümüzde gerçekten pili bitmeyen bir kulaklık düşüncesiyle söylenebilir. Peki en büyük özelliğinden bahsettik. İşte özellikle böyle güneşli bir ortamda, sahilde, işte tabii ki şu anda Los Angeles'tan anlatıyoruz ama bizim Akdeniz sahillerimiz, Ege sahillerimiz, Karadeniz sahillerimiz de bunun için uygun. Ki Karadeniz'de o kadar güneş olmamasına rağmen dediğim gibi herhangi bir ışık kaynağında zaten kendisini kullanabiliyor. Kullanımı oldukça rahat. Yani hatta ilk başta şu kulaklık yapısı bana biraz küçük gelmişti ama taktıktan sonra, ki ben bunu biraz uçakta da kullandım, herhangi bir rahatsızlık vermiyor. Tek diğerlerinden farklı olarak şu dediğim gibi üst taraftaki o güneş enerjisini alan panel bölümü biraz geniş olduğu için kafanızda hafif bir sert bir şey varmış gibi hissettiriyor. Yani şu alt tarafındaki yastıklar plastik olduğu için ve tam bir yastık kullanımı olmadığı için tek dezavantajı o. Burada bir plastik, yumuşak plastik yapı var. Hemen altından zaten o enerji akıtması için vesaire sistemler bulunuyor. Yani gördüğüm tek dezavantajı bu. Ama onun dışında gerçekten şık, güzel duran. Hatta bence bu kırmızı siyah karışımı biraz agresiflik de katmış. Agresif bir yapısı olan kulaklık diyebiliriz bu noktada. Kulaklığın üzerine baktığımızda sol tarafta herhangi bir şey yok. Sağ tarafta Type-C'den güç girişimiz var. Güç tuşumuz var. Ses açma kısmı ve tabii ki stop start dediğimiz, yani şarkıyı durdurma, başlatma tuşları yer alıyor. Şu bölümler rahat bir şekilde kayıyor. Yani birçok kafa yapısına fazlasıyla uygun bir şekilde ve 3 tane ışıkla beraber de özellikle şarj durumunu görebiliyorsunuz. Bu kulaklıkların bu açıdan ben gerçekten Sevdim. Özellikle üzerinde 40 milimetrelik sürücüler var ve işte 12 Hz ile 20 kHz arasındaki diyafram aralığını, daha doğrusu frekans aralığını bizlere destekliyor ve bu sayede rahat bir şekilde kullanımı bize amaçlamış durumda. Biliyorsunuz Philips'in Headphone isimli bir uygulaması var. Onun üzerinden de kullanabiliyorsunuz ve oradan hem şarj durumunu görebiliyorsunuz hem şarj olma durumunu görebiliyorsunuz. Orada güneş enerjisiyle şarj olduğunda size bunu da gösteriyor. Ve tabii ki yine oradaki özellikleri işte aynı zamanda gelen güncellemeleri yapabiliyorsunuz. Yani bir uygulama üzerinden de kullanılabilmesi önemli. SBC ve AAC kodeklerini destekliyor. Yani LDAC vesaire gibi üst seviye kodekler yok ama bu üzerindeki köpük yapısı kulağı o kadar güzel sarıyor ki benim kulağım aslında normal insanlara göre büyüktür. Rahatsız etmemesi ve pasif gürültü engelleme yapmasıyla beraber önemli. Ama şimdi dedik ki işte özellikle sahil vurgusu yaptım. Yani güneş enerjisiyle şarj oluyor. Siz işte sahilde koşarken ederken bu aynı zamanda şarj edecek ve siz koşabildiğiniz kadar ya da trekking'e çıktığınızda istediğiniz kadar kullanabileceksiniz. Buradaki durumlardan birine özellikle yazlık yerlerde kullandığınızda terleme durumu. İşte bu yüzden burada IP55 sertifikası var. Yani hem su sıçramalarına hem terlemelere karşı dayanıklı ama IP sertifikasının ilk hanesi olan toza ve aynı zamanda tabii ki böyle toprak gibi yerlere de dayanıklılık sağladığı için siz bunu sahilde kullandığınızda eğer düşürürseniz ya da yere koyarsanız bu sefer o kumların girme durumu da şey olmuyor. Yani alıyorsunuz böyle sallıyorsunuz, kullanmaya devam ediyorsunuz. Bu açıdan güzel bir kulaklık olduğunu söyleyeyim. Yani Philips burada tabii ki bir teknoloji deniyor. Üzerine işte bir güneş enerjisi paneli koyarak her türlü ışık ortamında kullanılmasını sağlıyor ki biz yakında zaten biliyorsunuz özellikle depremde yine kampta kullanılabilecek üzerinde yine güneş panelleri olan bir radyodan bahsetmiştim. Özellikle depremde vesaire kullanılmasının önemli olduğundan söylemiştim. Burada o teknolojiyi bir de kulaklıklara entegre etmişler ve ilk versiyonu olarak burada bulunuyor. İşte Powerful teknolojisini burada kullanmakta. İlerleyen dönemlerde işte belki daha güzel bir yastık, buranın biraz daha rahat olması gibi avantajlarıyla beraber çok daha kullanışlı hale gelebilir. Ama ben ne olursa olsun müziğim kesilmesin, işte spor yaparken de dışarıdayken de uçaktayken de, çünkü şimdi uçakta da sonuçta uçağın kendi aydınlatma sistemi olduğu için oradan da şarj olmaya devam edecek ki zaten fullledikten sonra kullandığınızda 80 saat Türkiye'nin bir ucundan bir ucuna rahat rahat gidebileceğiniz bir süre. Dünyadaki en uzun uçak seyahatinin de yaklaşık 24 saat olduğunu düşünürsek Singapur'dan New York'a, orada da kullanabileceksiniz. Yani dünya üzerinde bir yerden bir yere aralıksız gidişinizde rahatlıkla kullanabileceğiniz bir kulaklık olduğunu da söyleyeyim. Dediğim gibi zaten uçakta, arabada, otobüsteki ışık kaynaklarından da şarj olabileceği için mis gibi cihazdan bahsediyoruz diyelim. Ses kalitesi iyi, bas güçlendirme modu var. Bununla beraber siz daha keyifli, özellikle böyle biraz daha club vesaire bası yüksek müzikleri seviyorsanız onu da deneyimleyebiliyorsunuz. Bir diğer yandan işte klasik müzik ya da pop müzik dinlerken de kanal ayırmalarını Yeterli seviyede yapıyor benim düşünceme göre. Bunların hepsini topladığımızda güzel bir ürün olduğunu da ben sizlere söyleyebilirim. Ama tabii ki sizin merak ettiğiniz, benim söylemeye atladığım bir şey varsa lütfen yorumlar bölümünde yazın. Biz daha dediğim gibi Vegas'a geçeceğiz. CES'te buradayız. O yüzden sizin sorularınızı ekstradan daha kulaklığı burada da deneyip sizlere anlatabilirim diyelim. Bunun dışında ilerleyen dönemlerde farklı bir Philips ürünü ya da bir kulaklık ya da böyle yaratıcı bir üründe görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.